Sohbetiniz bol olsun. Nasıl gidiyor? İsmet abi şimdi Yalan Dünyayı söyleyecek misin sen? Hangi Yalan Dünya abi? Senin parçan. Sen yazdın onu. Maşallah. Evet kıymetli misafirlerimiz, alkışlarınızla İsmet Özcan.
Teşekkür ederim. Sayın Valim, Sayın Milletvekili, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli daire müdürleri, kıymetli hemşerilerim, sizleri canı gönülden selamlayayım. Hepiniz hoş geldiniz. Ben ve saz arkadaşlarım bol muhabbetler diliyorum. Sağ olun, var olun. Yalan dünya, fani dünya, boş dünya. Merhameti yok mu sende hiç dünya? Gelen beni böyle perişan ettin. Sana küstüm artık sözüm yok dünya, dünya, dünya. Bak dünya, dünya, dünya. Ah dünya, dünya, dünya. Yalansın yalan dünya. Dünya, dünya. Ah dünya, dünya, dünya. Yalansın yalan dünya. Yok ki.